yirmi dört yaşındayım. Ee, normalde moda tasarım mezunuyum. Cumartesi pazarda babamla beraber düğün ve benzeri organizasyonlara katılarak işimizi yapıyoruz. Normalde benim dede mesleğim. Dedem bu mesleği yapıyordu. Daha sonrasında ben merak saldım. Ritimli çalgılara da ayrıyeten bir merakım olduğu için bu mesleği seçtim kendime. Babam hemen kabul etti. En büyük destekçilerimden bir tanesidir. Çok fazla şaşırıyorlar gerçekten. Ee, hatta normalde davulcu nerede diye soruyorlar. Ben kendimin olduğunu söyleyince insanlar biraz şaşırıyor. Tabii çaldıktan sonra da gelip yanıma tebrik ediyorlar. Zurnacı babanın davulcu kızı olarak ve ayrıyeten de sosyal medya hesaplarımızdan bize ulaşıyorlar. Eğer ki oynayan kişi gerçekten güzel oynuyorsa biz de aynı şekilde güzel bir şekilde çalıyoruz. Evet, doğru. Daha çok Sivas, Erzincan, Malatya yörelerini çalıyoruz. Annem de bu durumdan çok mutlu. Kendisi de beni aynı şekilde destekliyor. Dünyada kadınların yapamayacağı hiçbir şeyin olmadığını eklemek istiyorum. Başlar tabii ki de kadın olduğum için daha ayrı bir durumda. Daha fazla oluyor kesinlikle. Evet, yarı yarıya paylaşıyoruz. <laughs>
Kızımla hafta sonları düğün işlerine gidiyoruz. Normal iş, tes, su tesisat işi yapıyorum. E, yıllardır e, babamla çalıyordum. Daha sonra kızım yetişince kızımla beraber şu an bu mesleği icra ediyoruz. E, daha önceden e, bir topluma girdiğimizde e, sürekli erkeklerin yanında oturmamız gerekiyordu. Şu an kızım olduğu için aile boyu bir masada da oturup rahatlıkla hareket edebiliyoruz. E, Demet'in sayesinde bir daha bir e, daha çok işimiz gelmeye başladı. Genellikle bir kızın babasıyla davul çalmasını e, çok önemsiyorlar. Onun için de kızımla da gurur duyuyorum. E, Demet olduğu sürece herkese aynı şekilde, eşit şekilde e, ayak uyduruyoruz. Çok da güzel oluyor.